Çok merak ettim Hakkı, acaba ne söyleyeceksin?
Ben tek oda kiraladım, fazla para gitmesin.
Kişi başı verdik para, Allah belanı vermesin.
En azından oda geniş, tek başına kalınır mı?
Hakkı oğlum ne yapıyorsun? İlk güne sabun çalınır mı?
Ben çok kötü oldum abi, çok fenayım, bilemezsin.
Onlar sıvı sabun Hakkı, ortasını delemezsin.
Beni yanlış anladın, yoldan geldik, terliyim.
O değil de tangaya benziyor la parmak arası terliği.
Jet ski bozmuş sokakları dereyi görünce. Sokakları nerede adalet? İnsan hakları çok seviyorum ben. Slovakları jet ski.
Aman oğlum ne olur, ben geçen sene babana 200 liraya gözlük aldım. Adam güneşin karşısında fotosentez yaptı saatlerce. O gözlüğün hakkını verebilmek için.
Tamam ucuz bir şey aldım anne ben. Boxer aldım.
Ne kadar verdin ona?
50 TL.
50 TL mi? Ver lira baksana. Ver onu ver.
Sadık kendine gel!
Kendime gelmiyorum Hatice, gelmiyorum kendime. İşe gidiyorum ben.
Sadık ne yapıyorsun? El alem sana gülüyor, ne yapıyorsun? Kendine gel.
Ramazan davulcusu geldi Hatice, perdeleri indir. Oğlum ayakkabıları içeri al, dış cephedeki bütün köpekleri indirin. Geldi.
Dorime, interimo ad appare dorime.
God bless you Mr. Davulcu.
Sadık abi ne zaman 50 kuruş istesem din değiştiriyorsun, bu ne ya? İnanmıyoruz artık.
Hatice cüzdanımı getirsene. Şalgam vereyim.
50 kuruş.
Ey kızım ey, ey kızım ey. Ben de oğluma kulaklık aldım 300 lira.
Baba bu çalışmıyor ama ya.
Ne demek çalış? Hatice inşallah oğlumuz sağır olmuştur Hatice.
Oha çocuğun o senin ya.
Hatice ben 300 lira para verdim ona Hatice.
Ben Bodrum'a geleceğim bir haftalığına. He babam da hemen git diyordu kanka. Gelemem babam da. Bir dakika bir dakika, gelebilirim aslında. Baba ben 3 aylığına tatile gidebilir miyim St. Petersburg'a?
Hayır gidemezsin oğlum, hayır tabii ki de.
Tamam babacığım tamam, senin istediğin olsun, problem değil ama böyle kafa dağıtmaya en azından bir haftalığına Bodrum'a gitsem.
Telefonun açık olsun, arayacağım sürekli.
Sağ ol babacığım. Evet alalım soruları. Hocam ben 30 gün boyunca orucumu tutmaya and içtim. Orucum bozulur mu? Bu ne ya? Hocam pide kuyruğunda sıraya kaynadım, orucum bozulur mu? Kul hakkı yedim. Hocam makineden su almak için 1 lira atacaktım ama üzerimde bozuk yoktu. Oruç bozulur mu? Hocam son bir soru. Buna söz hakkı vermeyin. Ama hevesimi kursağımda bırakmayın. Hocam hevesim kursağımda kaldı. Yutarsam orucum bozulur mu?
Hadi başla aşkım.
Bir tırtıl gibi girdin hayatıma. Güzelliğin içinde saklıydı. Ve ilk konuşmamızda çıktı o kelebek içinden. Ben senin ömrünü törpülemiş olsam bile sen neşeyle kanat çırpmaya devam ettin her saniye.
Ama bir yere konma çünkü kelebekler çok iyi yerlere konmuyorlar değil mi abi?
Ne?
Nereye konan var ya?
Hatice kaç dakika kaldı Hatice?
15 dakika kaldı, bekle.
Zaman niye geçmiyor ya? Acaba Einstein izafiyet teorisini oruçluyken mi buldu?
Sadık saçmalama.
Oğlum git de iki tane ekmek al gel, sıcacık yeriz fırından al.
Tamam baba. Al baba.
Oh ver hadi ver hadi baş.
Önce bayatlar.
Allah kahretmeyin, Allah kahretmeyin. Biliyordum Hatice, biliyordum böyle diyeceğini biliyordum.
Abi çok sıcak oldu, şu camı bir açayım ben.
Sen oğlum sen.
Sen dur oğlum, ne yapıyorsun ya?
Aa oruçlusun ya manyak.
Sen oruçlusun ya.
Hem ben daha yakınım, dur ben açarım.
Allah'ım ya. Şu kanalları ben bir...
Hayır ne yapıyorsun, oruçlusun sen ya.
Sen ne yapıyorsun ya oğlum ya? Allah Allah.
Oğlum ne yapıyorsun, manyak mısın? Sen oruçlusun, ben biz değiştiririz.
Sen ne yapıyorsun abi ya? Garip garip hareketlerim var ya.
Şeyi açayım mı? Kanal D'yi açayım mı?
Dolu mu?
Gel kardeşim sen oruçlusun, geç geç geç.
Eyvallah.
Sıkıntı yok. Oruçlu adam abi.
Dün gece yine tam gırtlaklıydım. Ben dünyanın en büyük aptalı olabilirim. Ben silüetine 100 kere 1000 kere sevebilirim. Ben kolunu, kafanı, gözünü, ağzını, burnunu bilmem ama bu götü iki gözüm kapalı bulabilirim. Burada Allah kahretmeyin orada. Bu ne ya, bu ne ya? Dün ah dedin, uh dedin, açtım bak bu döş benim. Bu sizlere verdiğim servetim. Aniden çıkma ürküyorum lan. Sıçarım suratına şekline. Kadının benle bu derdine. Kese yar olmuyor çirkine. Yine konuşuyor kendi kendine. Bak elimdeki resmine, gör de küfret nesline. Her gün çek bir besmele, belki düzelirsin rastgele. Yine benziyorum bizim binbaşına. Dur diyemedim ki sarkışına. Kuleden izin gerek kalkışına. Sarıldım bazen de yanlışıma. Hatice şu omurilik soğanıma şuradaki kütüğü alıp vursana, ben bir unutayım da orucumu yemek yiyeyim ben. Hadi Hatice. Hatice vur Hatice.
Ne oluyor be?
I see dead animals Hatice. Ne? Dana kuşbaşı. Bugün orucumuzu Bolivya saatine göre mi açsak Hatice?
Sadık saçmalıyorsun ha.
Vallahi yüce Rabbim affeder bizi. Biz aslen Bolivya göçmeniyiz. Ne olur Hatice, Hatice ne olur Hatice.
Saçmalama Allah aşkına.
Kanuni Sultan Süleyman 6.557.000 kilometre kare olarak devraldığı Osmanlı İmparatorluğu'nu padişahlığı döneminde 14.893.000 kilometre kareye ulaştırmış anneanne.
Gel hocana anlatırsın, gel buradan çalış dersine bak.
Adam attan inmemiş ya.
Tamam burada da attan inmiyor, baksana oğlum.
İbrahim Hazretleri, diğerini getir, diğerini getir.
Bak gene sefere çıktı bak.
Bu sefer kısa sürdü sultanım.
Benim telefon nerede? Gören olmadı mı? Bir arasana beni kanka. Nereden ki?
Oha! Dolaba koymuşum telefon. Sucuk şarjda ben ne yapmışım amına koyayım? Ben Fatih'lerin yanına da Evet.
İki çay değil mi? Buyurun hesabınız abi.
Ben bir tuvalete gideyim geliyorum.
Ha! Dayıoğlu tuvalet parasını peşin alıyoruz 5 lira.
Kaç dedin?
5 lira.
Ben hesabı ödemeye gidiyorum amına koyayım.
Buyurun.
Bizim kızımız çok çalışkan bir de çok söz dinliyor. Çok söz dinler bizim kızımız.
Bizim kızımız da öyledir yani, ben çok güvenirim kızıma, hatta sevgilisi bile var.
E bizimkinin de var değil mi erkek arkadaş? Hatta beraber yaşıyorlar.
Sen ne diyorsun? Bizim kız orospunun önde gideni, önde gideni.
Sadık ne diyorsun?
Sen ne konuşuyorsun?
Ne diyorsun?
Hayır Hatice, beni geçemez Hatice, izin verme.
Yavrum süt kaynattım, içecek mi oğlum?
Olur anne, içerim.
Heh, tamam hadi bak. Al çocuğum hadi bakayım.
Anne bu ne?
Biraz bal koydum oğlum.
Anne yeme beni.
Tamam biraz da pekmez koydum. Kemik suyu, kozalak reçeli, bıldırcın yumurtası, sarı kantaron, biraz da antioksidan klorofil pekmezi.
Oha! Oha, ben bunu nasıl içeyim? Al götür anne Allah aşkına.
Ama yararlı yani.
<laughs> Çok güzel olmuş. Harika lan. Mükemmel. <laughs> Çok harika ya. Oğlum bir gelin bir şey izliyoruz amına koyayım lan. Karma karışık bir duygular içerisindesiniz efendim. Ben şimdi bir konuşayım Erdemciğim.
Erdemcim Merdemcim hayırdır lan sana?
Bak kardeşim.
Ben senin nereden kardeşin olurum lan?
Usta bir konuşayım ama bir izin ver de.
Lan usta usta deme oğlum bana.
Amına koyayım ben sana nasıl hitap et? Ne görümcem mi diyeyim sana ben? Ne diyeyim ben, hitap etmem lazım.
Oğlum anana yardım et, şu sofrayı topla. Hadi oğlum.
Tamam baba.
Yavaş oğlum, yavaş, dikkat et. Oğlum ya. Ah çok güzel, çok güzel, mükemmel.
Sadık, babam dedi ki annen geldiyse ben de geliyorum.
Hadi oradan hadi bana oradan muhalefet olma.
Yıkat o kulaklarını, sen duymuyorsun, beni duymuyorsun da.
Kim doymuyor? Kim doymuyor? Hapur hapur ben mi yiyorum? Sen doymuyorsun.
Anlamıyor ki, anlamıyor.
Babacığım doymuyorsun diyorlar sana, bir kabullen ama.
Aynen öyle dede, eleştirilere biraz açık ol. Şu kalkanını bir indir.
Bir şeyimiz mi kalkıyor indireyim ben anlamadım.
Allah Allah baba.
Terbiyesiz Allah, vallahi yapamayacağım artık ya.
Nasıl konular açıyorsun ya?
Konuyu döndürüyorsun dolaştırıyorsun yine aynı yere getiriyorsun baba ya.
Yapamayacağım ya.
Senin cenazeni mi konuşacağız biz sürekli ya?
Bak oğlum beni anlamıyorsunuz. Cenazeyi bile kaldırabiliyorlar. Bu kalkmıyor oğlum, bu kalkmıyor.
Allah kahretsin
Bu
Ya babacım ağzını
belanı, seni yeter
anlatayım ben başka ne yapayım ben
tut,
Defol
anlamıyorum.
ağzını tut, tut ağzını tut.
terbiyesizsin artık.
Hatice bari o gelmesin Hatice. 47 yaşındayım, oturup ağlayacağım Hatice.
Sadık, annem artık bizde kalacakmış.
Oğlum şu klimayı açıver arkadan.
O klimayı açma.
Sesinin tınısına sıçasalar. Birazcık açayım, terledim.
Hava serin.
Koltuklarda kıçımın izi çıkıyor.
Açarsan daha çok yanarsın.
Allah kahretsin. Kahretsin Allah. Hatice gelmesin Allah aşkına. Bize iki tane macchiato. Hemen getiriyorum. O adamı bulacağım Mary.
Bulamayabilirsin.
Eternal Street'te olabilirmiş. Ben gidiyorum.
Bekle. Ben de geliyorum.
Kaldı magyatolar kaldı. Hep ziyan oldu magyatolar. Onu içeydiniz öyle gideydiniz oğlum. Ben bu çocuğun karakterini beğenmedim. Bu bonkör bu. 10 dakikada bir dolap açılmaz.
Geldi gene canlı yatır.
O dolabı açık tutma.
Kapalıyken içini göremem. Tamam haklısın haklısın, ben aydınlandım şu an. Tamam kapıyı kapatıyorum. Hadi tamam, buzdolabı falan kullanmıyoruz artık.
Şu kapıları kapatın. Vallahi soğuk geliyor bir yerden.
Balkonu da kapattık anne.
Kapalı her yer.
Hayır soğuk geliyor bir yerden, hissediyorum ben ya.
Bu da kapalı.
Sadık koş. Apartmanın kapısını kapat.
Gelirken kapattım.
He. Türkiye gümrük ve sınır kapıları kapalı mı peki?
Çüş amına koyayım yani ha.
Ama hissediyorum dedi.
Oh.
Sadık bugün mangal mı yapsak?
Tam mangal bende. Ben mangalı yakacağım.
Oğlan da yardım etseydi.
Hayır.
Kömürleri ben dizeyim bak.
Oğlum. Hayır ben de mangal. Uzak durun siz. Hı. Ha. Hı. Ya ateşi bulan adam böyle gururlanmadı ha. Hadi oğluma. Kemal abim ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Ankara'da havalar nasıl? Mangal yapıyorum, hadi atlayın gelin.
Hava atacak ya işte boş boş konuşuyor.
Etlere koyar mısın? Hadi.
Tamam.
Yıkılmam ben. Beni yıkamazsınız ulan. Yıkılmam.
Sözünün nereye adanmış?
Yıkılmam dedi. Dikine gömdüler. Baba.
Bot nasıl?
Bozer.
Alalım mı?
Oğlum. Umut bin defa mı diyeceğim oğlum sana? Param yok oğlum, param yok Umut.
Ya baba vardır paran işte, alalım.
Yok oğlum param. Yetiremiyor mu oğlum sen? Bak Alpet aldık oğluma.
Ne yap, ayağıma mı giyeyim baba iPad'i?
Oğlum param yok Umut, anlat bak bak bak. Bak. Gösterme göster. Bak bak oğlum yok param Umut.
Baba eşortman bu pantolonda vardı.
Hayır. Yok oğlum eş pantolonunda. Param yok oğlum. Sen kocaman adam oldun oğlum. Giy benim botlarımı giy.
E kocaman adam olduysan ver arabanın anahtarını.
Bak! Hayır! Küçüksün sen daha.
Anam kumanda nerede?
Kadın ne yapıyorsun kadın? Kadın ne yapıyorsun kadın?
Kumanda nerede? He şurada versene Mahmut.
Lan elin yok mu al işten geldim yorgunum zaten.
Dizi başlayacak ama şimdi. Bir ada şurada.
Lan elin yok mu kadın? Allah sana el vermiş kadın, elin var al ya. Al kadın ya. Lan ha. Yapalım gel.
Hayır çek elini.
Vallahi tırmanayım sana bir tek atayım gel. Allah aşkına.
Elin yok mu?
Babalar için stres atma metodu olan küfür ya maç izlerken ya da haberler başladığında siyasi olaylara tepki göstermek için kullanılır.
Başlıyor haberler başlıyor. Şşş. Tamam. Tamam bitti ses bitti evde. Evde ses. Oğlum. Kapa kakanı. Tam bitti ses. Kadın sus kadın haberler başlıyor bak. Dürtüyorum uçakla oradan. Tamam çıt yok evde. Çıt yok evde.
Hoca bir icat yapın dedi. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Ben yaparım. Heh, çek. <laughs> Çek. <laughs> İsmi ne babanın? Kafa kaç, kaç, kaç.
O ne baba?
İşte onu da hocam bulsun salak, ben ne bileyim şimdi ya.
Hoş geldin kızım.
Ay Şefika abla ne tatlı bir şey bu.
Yapma.
Yerim ben seni.
Her şeye inanıyor yapma.
Evlenelim biz seninle.
Yapma.
Şeker abla.
Allah kahretme yine telefon arkası çıktı yeter ya. Ya yeter ya.
Bir tamir et de
Git arama telefon ortaya. Gel. Nerede?
Zeki korunmayacak mıyız?
Bunu al. Tutacağım.
Oo, git ya git.
Öyle öyle. Selamünaleyküm.
Aa, nerede acaba?
Allah Allah. Nerede ola ki? Lan.
Bak aman bey. Aman aman.
Her gün aynı şaka yapıyorsun geri zekalı.
Aman tamam tamam tamam.
Lan bırak hadi sen de bırak ya da Allah Allah ya.
Tamam ama Benim oğlum kasap olacak.
Yok ressam olacak ya.
Babamın mesleği seç oğlum sen. Hadi bakalım.
Sıçayım babanın mesleğini.
Hadi seç oğlum.
Seç oğlum sen.
Hadi bakalım. Ha, hadi.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Lan oğlum amına kodumun oğlu ne yapıyorsun sen? Dur bağırma sen de ya. Ne yapıyorsun oğlum? Dur dur ne yapıyorsun?